O gece kılınacak ama bu yılın Ramazanı biraz buruk. Buruk çünkü Ramazan boyunca camiler kapalı olmaya devam edecek. İftar çadırları da kurulmayacak. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Ramazan ayı temalı bir toplantı vardı. Kararlar oradan çıktı. Profesör Ali Erbaş toplantı sonrası konuştu. Oruca, teravih namazlarına ve fitre gibi Ramazan'a özgü ibadetlere dair bir dizi açıklama yaptı.
Ramazan ayını bu yıl maalesef koronavirüs salgınının gölgesinde idrak etmek zorunda kalacağız.
On bir ayın sultanı.
Bu haberin e, birazdan devamını ekranlarınıza taşıyacağız. Başkan Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısında bir açıklama yapıyor. Dinliyoruz şimdi.
Bir süredir olduğu gibi bu toplantımızda da ana gündem maddemiz koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında yaptığımız ve yapacağımız çalışmalardı. Ayrıca Suriye, Libya ve Ege'deki gelişmeler başta olmak üzere önemli güvenlik konularımızla ilgili değerlendirmelerde bulunduk. Dünyanın ve ülkemizin dikkatini salgınla mücadeleye vermesini fırsata çevirmek isteyen Suriye rejiminin İdlib'deki saldırganlığını artırdığını görüyoruz. Türkiye, Rusya ile vardığı beş Mart mutabakatına bağlılığını korumakla birlikte rejimin saldırganlığına da geçit vermeyecektir. Ateşkesi ve mutabakatın diğer şartlarını ihlal eden rejim böyle devam etmesi halinde çok ağır kayıplarla bunun bedelini ödeyecektir. Aynı şekilde İdlib'deki ateşkes iklimini bozmak için provokatif eylemler düzenleyen karanlık örgütlere de müsamaha göstermeyeceğiz. Türkiye gücünü uluslararası hukuktan ve kendi çıkarlarını koruma iradesinden alan kararlı duruşuyla Akdeniz'deki tüm oyunları da bozmayı sürdürecektir. Libya ile imzaladığımız Akdeniz'deki deniz yetki alanlarının sınırlandırılması mutabakat muhtırasından kaynaklanan rahatsızlığın hala sürdüğü anlaşılıyor. Halbuki bu muhtıra Birleşmiş Milletler'e de bildirilmiş ve böylece süreç tamamlanmıştır. Sığınmacılara karşı insanlık dışı tavırlarını sürdüren ülkelerin bu hukuksuz ve vicdansız eylemlerinden bir an önce vazgeçmelerini bekliyoruz. Meşru Libya hükümetinin sahada son dönemde elde ettiği kazanımlar ise bu ülkede darbeci Hafter'in gerçek yüzünün daha iyi görülmeye başlandığının işaretidir.
Buradan uluslararası kamuoyunu bir kez daha darbeci Hafter'e karşı ülkenin meşru yönetimine destek vermeye davet ediyoruz. Diğer yandan bölücü örgütün ülkemizin salgın hastalıkla mücadele döneminde dahi eylem teşebbüslerine ara vermemesi terörizmin çirkin yüzünü bir kez daha ortaya koymuştur. Sınırlarımız içinde ve dışında terör örgütüne nefes aldırmamakta, her fırsatta başını ezmekte kararlıyız. Bu doğrultuda yürüttüğümüz operasyonlarla son iki haftada toplam otuz sekiz teröristi etkisiz hale getirdik. Türkiye'nin iç ve dış güvenliği ile ilgili çalışmalarımızı kesintisiz ve tavizsiz bir şekilde sürdürüyoruz. Aziz milletim, Türkiye koronavirüs salgınıyla mücadelesini dört ana başlık etrafında hayata geçirmektedir. Bunlardan birincisi insanlarımız arasındaki fiziki mesafeyi sağlamaktır. Okulların ve iki yüz on iki bin işletmenin tatil edilmesinden şehirler arası ulaşımın sınırlandırılmasına ve sokağa çıkma yasaklarına kadar tüm tedbirler bu amaca yöneliktir. İkincisi, sağlık sisteminin kesintisiz işlemesini temindir. Hamdolsun bu hususta da hasta yatağı, yoğun bakım yatağı, solunum cihazı gibi kritik konular başta olmak üzere her alanda çok iyi seviyedeyiz. Üçüncüsü, gıda ve temizlik gibi temel hizmet alanlarında üretim, tedarik ve perakende zincirinin aksamamasıdır. İstisnai bir takım görüntüler dışında bu konuda da sıkıntımız bulunmuyor. Ülkemizin hiçbir yerinde herhangi bir ürünün eksikliği, yokluğu, yetersizliği söz konusu değildir. Dördüncüsü de kamu düzeninin bozulmamasıdır. Polisimiz, bekçimiz, jandarmamız tüm unsurlarıyla kamu düzeninin sağlanması yanında vefa sosyal destek gruplarına da katkı vermek suretiyle fedakarca görevlerini yürütüyor. Bugüne kadar üç milyonu aşkın vatandaşımıza vefa sosyal destek grupları vasıtasıyla hizmet verilmiştir. Yaklaşık bir milyon altmış beş yaş üstü vatandaşımıza da kolonya ve maske dağıtımı yapılmıştır. Hamdolsun salgının başladığı günden beri ülkemizde kayda değer bir kamu düzeni sorunu yaşanmadı. Salgının yayılmasını engellemek için halen iki yüz otuz dokuz mahalle, köy veya belde düzeyinde yerleşim yeri de karantina altında tutulmaktadır.
Aziz milletim, koronavirüs salgınının önüne geçmek için aldığımız tedbirlerin meyvelerini toplamaya başladık. Test sayımızı günde kırk bin düzeyine çıkardık. Test vaka oranımız azalıyor. İyileşen hasta sayımız katlanarak artıyor. Buna karşılık yoğun bakımda ve solunum cihazına bağlı olan hastalarımız ile vefat eden hasta sayımız aynı düzeyde devam ediyor. İnşallah yakında onların da azalışına şahit olacağız. Bu hususlarla ilgili gelişmeler Sağlık Bakanlığımız tarafından her akşam kamuoyuyla paylaşılıyor. Hastanelerimizde olağanüstü bir yoğunluk yaşanmıyor. Sağlık personelimiz canla başla görevlerini yürütüyor. Bu vesileyle bir kez daha tüm sağlık personelimize şahsım, milletim adına şükranlarımı sunuyorum. Ücretsiz maske dağıtımımız P T T ve eczaneler üzerinden sürüyor. Maskeden tuluma, ilaçtan solunum cihazına kadar hiçbir konuda eksiğimiz veya riskimiz bulunmuyor. Yoğun bakım solunum cihazlarının üretimi konusundaki çalışmalarımız başarıyla neticelendi. Kolları sıvadığımız tarihten on dört gün sonra bu cihazların üretimine başladık. Mayıs ayı sonuna kadar beş bin cihazı üretmiş olacağız. Yoğun bakım solunum cihazlarının teknoloji girişimini gerçekleştiren Biyosis'e mühendisleriyle, teknisyenleriyle, tüm çalışanlarıyla bu sürece katkı veren Baykar Makine ve Aselsan'a seri üretimi yapan Arçelik'e yine şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, aziz milletim, bu başarı her fırsatta altını çizdiğimiz milli teknoloji hamlesinin somut bir örneğidir. Ve bugün itibariyle yüz tane solunum cihazını teslim aldık. Savunma sanayinde gerçekleştirdiğimiz büyük atılımı tıbbi cihaz ve ilaç başta olmak üzere kritik tüm alanlarda sürdüreceğiz. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumumuz da geliştirdiği mekanik solunum cihazıyla bu yarıştaki yerini almıştır. Milli Eğitim Bakanlığımız da prototip seviyesinde bir cihaz geliştirmeyi başardı. Bu gayretleri de takdirle karşılıyoruz. Diğer taraftan elimizde epeyce bir stoku bulunan ve hastalığa erken müdahalede kullanılan kritik ilaçların üretimine yerli firmalarımız da başladı.
Bu konudaki araştırma, geliştirme, ruhsatlandırma ve üretim süreçlerini yakından takip ediyoruz. Ülkemizin bu kritik döneminde yapılan her yerli ve milli katkıyı klasik bürokratik anlayışın keyfine bırakılamayacak kadar önemli görüyoruz. Koruyucu sağlık donanımlarının yerli üretimi konusunda da önemli mesafe kat ettik. Özellikle sağlık personeli açısından hayati olan N doksan beş ve N doksan dokuz maskelerinin nanofiber esaslı filtrelerinin geliştirme süreci bitti, testlerine başlandı. En kısa sürede üretime geçiyoruz. Böylece artık bu filtreler konusunda da dışa bağımlılıktan kurtuluyoruz. Türkiye Bilimler Akademisi de hazırladığı kapsamlı Covid on dokuz raporuyla önemli bir referans kaynağı oluşturdu. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'ndaki hocalarımız da elde edilen başarıları bilimsel makaleye dönüştürüp yayınlayarak tüm dünyanın hizmetine sunmaya hazırlanıyorlar. Aziz milletim, hastane, yatak ve yoğun bakım yatağı konusundaki mevcut kapasitemizi güçlendiriyoruz. Son gelişmeler üzerine ilk etabının açılışını öne alarak bugün gerçekleştirdiğimiz İstanbul Başakşehir Şehir Hastanesi salgın hastalıkla mücadele için kullanılacaktır. Toplam yatak kapasitesi iki bin altı yüz seksen iki olan hastanemizin bugün ilk etabını hizmete açmayı planlıyoruz. Ayrıca Yeşilköy ve Sancaktepe'deki her biri bin beşer yataklı iki kalıcı hastanemizin inşaatı şu anda hızla sürüyor. İnşallah bunları da söz verdiğimiz gibi kırk beşi, kırk beş günde tamamlayıp hizmete alacağız. Sağlık alanında yaptığımız bu yatırımların önemini ve büyüklüğünü bu salgın vesilesiyle hep birlikte bir kez daha gördük. Gelişmiş ülkelerin dahi çaresiz kaldığı bir dönemde Türkiye en küçük bir sıkıntıya, krize, kaosa meydan vermeden hamdolsun sağlık hizmetlerini kesintisiz sürdürmüştür. Hasta ve ölüm vakalarının çok olduğu ülkelerin en büyük sorunu sağlık sisteminin yoğunluğu kaldıramadığı için çökmüş olmasıdır. Türkiye vaktinde aldığı tedbirler sayesinde bu tehlikenin önüne geçerek tüm dünyada salgınla mücadelede en rahat sağlık hizmeti veren ülke durumuna gelmiştir.
Milletimizin çok büyük bir bölümünün açıklanan tedbirlere uyması sayesinde salgının felaket düzeyine ulaşmasının önüne geçtik. Bu çerçevede şehirler arası ulaşım kısıtlamasının salgının yayılmasını engellemede önemli katkısını gördük. Büyük şehirlerimiz ile Zonguldak ilimizde uyguladığımız hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması da salgının kontrolünde büyük fayda sağladı. Bunun için hafta sonu sokağa çıkma kısıtlaması uygulamasını tarım, sağlık ve gıda hizmetleri ile temel üretim faaliyetlerini aksatmayacak şekilde bir süre daha devam ettireceğiz. Ayrıca yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan tarihleri arasında ise günlük hayatı etkisini en az düzeyde tutacak şekilde yine otuz bir ilimizde sokağa çıkma sınırlandırması yapmayı özellikle planlıyoruz. yirmi, yirmi iki Nisan akşamı yine sıfır sıfır andan itibaren yirmi üç Nisan zaten biliyorsunuz tatil, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı sıfır sıfıra kadar bu devam edecek. Ve yirmi altısında yirmi dört itibariyle sokağa çıkma kısıtlaması pazar günü yirmi dörtte sona erecektir. Bununla ilgili ayrıntılar İçişleri Bakanlığımız tarafından kamuoyumuzda paylaşılacaktır. Sokağa çıkma sınırlandırması günlerinde kesintisiz hizmet veren fırıncı, sucu, gazete bayileri, medya mensubu başta olmak üzere tüm çalışanlara ve kamu görevlilerine teşekkür ediyorum. Amacımız önlemleri en titiz şekilde uygulayarak salgının seyrini ülkemizin Ramazan bayram sonrası normale dönüşüne imkan sağlayacak seviyeye indirmiş olmaktır. Bazı adımları bayram öncesi de atmaya başlayabiliriz. Tüm sektörlerin buna göre hazırlıklarını yapmalarında fayda görüyoruz. Unutmayınız, bu salgının üstesinden ancak seksen üç milyon hep birlikte hareket edersek gelebiliriz. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sarıldığımız ölçüde geleceğimize güvenle bakabiliriz. Türkiye'den başka ülkemiz, bu topraklardan başka vatanımız, bu milletten başka sinesine sığındığımız, sığınacağımız ve hizmet edeceğimiz halk yoktur. İstikbalimize ve istiklalimize, terör örgütlerinin saldırılarına, darbe girişimlerine, vesayetin tuzaklarına Bütün bunlara karşı nasıl hep birlikte sarıldıysak bugün de salgın hastalığa karşı aynı azimle sahip çıkacağız. Aziz milletim, Türkiye Cumhuriyeti Devleti dünyanın neresinde olursa olsun her vatandaşının yanındadır. Bu anlayışla salgın hastalık başladığında çeşitli vatandaşlarımızı kurduğumuz hava köprüleriyle ülkemize getirdik. Ülkemize getirdiğimiz her vatandaşımızı sağlık taramasından geçirip bu amaçla tahsis ettiğimiz yüksek öğrenim yurtlarında on dört gün süreyle karantinada tuttuk. Cumhurbaşkanlığımızın koordinasyonunda Sağlık, İçişleri, Dışişleri, Gençlik Spor Bakanlıklarımız ile Türk Hava Yollarımızın işbirliğiyle bugüne kadar otuz dokuz bin vatandaşımızı ana vatanlarına kavuşturmuştuk. Halen on iki bini aşkın vatandaşımızın yurtlarımızdaki karantina süreci devam ediyor. Çeşitli ülkelerdeki yirmi beş bin vatandaşımızı şu anda yine Türkiye'ye getiriyoruz. Amacımız Ramazan ayı girene kadar bu operasyonu tamamlamaktır. Yurtlarımızın bir kısmını evlerine gidemeyen sağlık personeli için, bir kısmını da sosyal izolasyon ve gözlem merkezi olarak kullanılmak üzere Sağlık Bakanlığı'na tahsis ettik. Bilindiği gibi örgün ve yaygın eğitim kurumlarındaki faaliyetlere on altı Mart itibariyle ara vermiştik. Hemen ardından da Milli Eğitim, T R T işbirliğiyle üç televizyon kanalı kurarak uzaktan eğitime geçmiştik. Öğrencilerimizin uzaktan eğitim için kurduğumuz platformu benimsediklerini ve günlük olarak takibini yaptıklarını tespit ettik. Orta öğretim ve yüksek öğretim sınavlarına hazırlanan sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için de canlı ders uygulaması başlattık. Velilerimiz de uzaktan eğitim sürecine dahil edilerek gerekli bilgilendirme ve yönlendirme çalışmaları yapılmıştır. Liselere ve yüksek öğrenime geçiş sınavının kapsamı öğrencilerimizi mağdur etmeyecek şekilde yeniden belirlenmiştir. Diğer sınavlarla ilgili düzenlemeler de süratle hayata geçirilmiştir. Salgınla mücadeleye de katkıda bulunacak bir başka önemli çalışma meclisimiz tarafından kabul edilen ve tarafından onaylanarak yürürlüğe giren yeni infaz düzenlemesidir. Bu kanunla şu ana kadar bir kısmı izinli, bir kısmı tahliye olmak üzere doksan bini aşkın yakın mahkum cezaevlerinden çıkmıştır veya devam eden işlemlerin sonuçlanmasıyla çıkacaktır. Böylece hem cezaevlerimizi kapasite itibariyle rahatlatmış hem de aşırı yoğunluk sebebiyle oluşabilecek salgın tehdidinin önüne geçmiş olduk. Adliyelerde aldığımız önlemlerle de insan yoğunluğunu yüzde doksan beş oranında azaltarak hukukçularımızı ve vatandaşlarımızı salgından koruduk. Bu vesileyle Evde Kal Türkiye sloganıyla gönüllü karantina uyguladığımız şu günlerde özellikle gençlerimize bir çağrıda bulunmak istiyorum. Dünyada yıldızı her geçen gün daha da parlayan yazılım sektörü sizleri bekliyor. Bunun için üç yılda bir milyon yazılımcı yetiştirmek